Merhabalar, ben Burçin Özbulut.
Merhabalar, ben Onur Özbulut.
Bugün sizlere kliniğimizde neden Emsculpt uygulamasını tercih ettik? Karın kaslarında, popo dikleştirmede, iç uyluk sarkıklarını gidermede, kol kaslarını güçlendirmede neden kas ile ilgili farklı teknolojiler varken biz kliniğimizde Emsculpt uyguluyoruz? Bunun ince detaylarına değineceğiz videomuzda.
Tamam. Öncelikle Emsculpt benim her zaman söylediğim gibi FDA onaylı bir sistem. FDA onayı bazı kişiler için önemli olmayabilir ama FDA'in belirli bir süreç içerisinde cihazı deniyor olması benim için avantaj. İkinci nokta ise bu cihazın klinik çalışmalarının olması. Her zaman söylediğim gibi bir şeyi denerken, bir şeyi kullanacağınız zaman klinik çalışmalarının olması yine çok büyük avantaj oluyor. Bunun nedeni de birçok kişi üzerinde denenmiş, zamanında bunları uygulamalarını yapan doktorlar farklı parametrelerle her türlü cihazı denemişler ve başarılı sonuçlar almışlar. Bu yüzden de klinik çalışmalar paylaşılmış ve FDA onayı almış. O yüzden benim tercihim aslında o yüzden. Ama tabii ki senin farklı tercihlerin de var.
Evet. Ben 10 yıldır bölgesel incelme ve vücut şekillendirme teknolojileri üzerine çalışıyorum ve kliniklerde bu anlamda cihaz parkurları oluşturma, mevcut parkuru geliştirme, bölgesel incelme ve vücut şekillendirmede kullanılan ürünlerin en efektif şekilde kullanılması üzerine çalıştığım için benim Emsculpt seçme sebeplerim ise biraz daha farklı. Emsculpt'ı kullanan kliniklerde ve şu an bizim kendi misafirlerimize de duyduğum şöyle bir söz var. Bu benim daha önce yaptırdığım X cihaza benzemiyor. İşte evet, o da kaslarımı çalıştırıyordu ama bu çok güçlü. İşte bu hemen tolere edebilecek miyim? Çok fazla farklı güçlü kas kasılmaları hissediyorum gibi geri bildirimler alıyoruz. Emsculpt'ın kas kasılmaları, kas kontraksiyonlarını yapma şekli diğer şu an çok yaygın kullanılan, şöyle söyleyeyim, belki 25-30 tane farklı marka modelde ülkemizde yaygın kullanılan sistem var. Bu sistemlerin hepsinden tamamen farklı bir prensipte ve farklı bir mekanizmada çalışıyor ve kasınızı çalıştırma şekli tamamen farklı. O yüzden biz Emsculpt'ı tercih ediyoruz. Nasıl çalıştığını şimdi Onur Bey bize anlatsın lütfen.
Şimdi şöyle 3 Tesla, 5 Tesla, 10 Tesla, bizimkisi 30 Tesla, her gördüğümde reklam amaçlı <laughs> olduğu için birazcık daha Tesla sayısını arttırıyorlar. Aslında Tesla sayısını arttırmak demek odağın küçülmesi demek.
Ya da özür dilerim, biz 20.000 mekik yaptırıyoruz. Kimisi diyor ki ben 50.000 mekik yaptırıyorum 30 dakikada. Kimisi 40.000 mekik. Artık bu tamamen bir pazarlama stratejisine dönmüş durumda.
Pazarlama stratejisi. Yani şöyle zaten Ben kendi açımdan baktım. Bir biyomedikal mezun olarak Tesla derecesi ne kadar büyür ise odak o kadar küçülür. Aslında Tesla'yı büyük söylemelerinin dezavantajı olduğunu da bilmiyorlar.
Bilmiyorlar, evet.
Çünkü Tesla sayısı büyürse odak daha küçülür. O zaman da kas kontraksiyon sayısı daha da azalır. Burada motor sinirlere uyarı veren Emsculpt'ta bizim aslında birazcık daha farklı kullanmamızın sebebi açıkçası o da yine benim.
Evet.
Bunun nedeni ben Emsculpt cihazını Expert mod kullanıyorum. Expert modda farklı farklı denemelerim ve farklı farklı yurt dışından aldığım geri dönüşlerle Expert modda daha başarılı sonuçlar alıyorum. Bu da kişiden kişiye göre değişiyor. Her kişiye aynı otomatik modda işte protokol 1, protokol 2 yapmıyorum. O yüzden de bizim avantajımız böyle diyebilirim.
Evet, ama herkese expert modda yapılamaz. Expert mod biraz spor geçmişi olan karın kasları ya da popo kaslarının bir nevi hani çalışmaya aşina kişilerde tercih ediyoruz. Standart protokolde de Emsculpt supramaksimal dediğimiz kas kontraksiyonları yaptığı için diğer kası çalıştıran sistemlerden çok daha derine etki edebiliyor.
Hı hı.
Çok daha güçlü bir şekilde kasın kasılmasını sağlıyor ve kası çok daha sık bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Bu supramaksimal kasılmalar bizim motor sinirlerimizi uyarıyor aslında. Yani bizim diğer teknolojilerden en önemli farkımız, niye biz bu Emsculpt kliniğimize tercih ettik? Diğer sistemler kası iki kutup arasında çalıştırıyorlar. Yani kasa uyarı veriyor. Direkt olarak uyarı verdiği şey kas. Ama biz de direkt uyarı verdiğimiz şey kas değil. Bu çok önemli bir fark aslında.
Bütün sinir trasesindeki, yani motor sinir trasesindeki bütün kasları çalıştırıyoruz ki burada aslında avantaj şu, o bölgedeki, örnek veriyorum işte göbek deliğinin bir parmak altına bir parmak üstüne koyduğunuzdaki değişen sistem bütün core dediğimiz, bütün o aşağı doğru inen tüm kas grubunu çalıştırıyorsunuz ve bunu farklı şekillerde yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu yüzden aslında farklı.
Evet.
Bunun dışında hiperplazi ve hipertrofi yaptığı ile ilgili klinik çalışmalar var. Yani aslında kası sadece geliştirmiyor, kasın normalde yapısını da arttırıyor ve kendi normal, örnek veriyorum şöyle bir şey. Fizyolojik olarak belirli bir yaştan sonra, ki bu normalde klinik çalışmalarda 23 ile 28 denir. Bu yaşlardan sonra yeni kas hücresi, yeni kas lifi oluşturma ihtimaliniz çok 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 düşük.
Kas lifi diyelim. Evet.
Çok profesyonel spor yapmanız gerekiyor. Ama buradaki klinik çalışmalarda kasın hem yoğunluğunun artması, hem hacminin artması, hem de kas liflerinin artması klinik çalışmalarla kanıtlanmış. Bunu kanıtlayan başka FDA onaylı da başka bir sistem olmadığı için aslında Emsculpt'ın burada bizim için daha büyük avantajı var.
Kesinlikle gerçekten önemli bilimsel verilere dayanıyor Emsculpt uygulaması. Son derece güvenli, güvenliği kanıtlanmış, etkinliği de belli. Şunun da altını çizmek istiyorum.
Nasıl ki danışmanlık kısmında objektif ilerliyorsak uygulama kısmında da aynı şekilde objektif ilerliyoruz. Herkes bu uygulamaya uygun değil.
Değil, değil.
Şunu görüyorum, aşırı yağlı karınlar, işte çok kilolu insanlar da kas uygulamalarına gidiyorlar. Bunun o kadar farklı boyutlarda yanlış geri dönüşleri olabilir ki çok kilo vermesi gereken çok yağlı bir kişi gidip kas uygulamasına girmesi kadar hatalı bir uygulama nadiren olur. Öyle söyleyeyim size.
Kilo vermeden spor salonuna gidip hani direkt böyle ağırlık çalıştığınız zamanki hani
Evet, evet. Yağla beraber orada bir sıkılaşma yaparsınız ve incelmeyi görmeniz çok olası değildir.
şiş ve sert bir karından <laughs> daha sonrasında devam edecek.
Kesinlikle. Yani aslında herkes bu cihaza uygun da değil. Onun da altını çizmek lazım. Emsculpt'la yüksek bir başarı oranı elde edebilmek için biz de misafirlerimizi özenle seçiyoruz. Doğru bilgilendiriyoruz.
Tabii ki.
Cihaza uygun değilse, bu uygulamadan verim alacağına inanmıyorsak dürüst bir şekilde bunu aktarıyoruz ve ona farklı bir yol haritası çiziyoruz.
Aslında şöyle, bunu seçerken de nelere bakıyoruz? Şimdi Emsculpt çok basit anlamda anlatacağım. Eğer ki bir kas biriminiz varsa bunu 3 yapıyor diyelim. Eğer ki 3 kas biriminiz varsa bunu 9 yapıyor. Dolayısıyla hiç kası olmayan, günlük yaşantısında sporu olmayan ya da aylık yaşantıda bile spor olmayan ya da hayatında hiç spor yapmamış bir kişinin Emsculpt'a girmesi, evet Emsculpt'ta bir başarı oranı oluşturacaktır ama o ona yeterli olmayacak. Ama diyelim ki benim gibi sadece hafta sonları spor yapan birisi bile veya da spor geçmişi olan birisi kas hafızası olduğu için diğer kişiden kat be kat daha fazla kas kontraksiyonu sağlayacak ve daha fazla kas çalışacak. Burada da kaslar ne kadar artarsa, dolayısıyla kas yoğunluğu arttığı sürece de yağ yoğunluğu da azalacaktır. Yani aslında bizim burada seçtiğimiz çok kilolu kişiler değil, ancak hayatında spora önem veren ve buna dikkat eden kişilerde daha sonrasında yağlanma oranı da azalacaktır.
Şimdi şöyle, Emsculpt uygulamasında kişinin yağ problemi yoksa, hiç de spor yapmadıysa, daha önce spor geçmişi yoksa bu kişi uygun değil diyemeyiz. Ama şu bilgiyi dürüst anlatmak gerekiyor.
Aynen.
Şimdi hiç spor yapmamış, evet yağla ilgili de bir problemi yok. Emsculpt'a gelince insanlar zannediyor ki birdenbire benim karın kaslarım çıkacak.
Yok.
Veya popoda yağ dokusu yok, çok az bir yağ dokusu var, popo çok düşük. Birdenbire benim işte böyle harika bir C şeklinde dışarıya doğru kalkık bir
Ama genelde danışanlarımız Emsculpt'tan sonra spor yapmaya da başlıyorlar.
popo oluşacak.
<laughs>
Evet. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bu hiç spor yapmamış, yağ dokusu az olan kişiler Emsculpt'a uygun ama alacakları sonuç farklı. Bu bilgiyi baştan doğru bir şekilde vermek gerekiyor. Çünkü 4 seans ya da 6 seans sonra Ne bekleniyor? Kas çalışıyoruz deyince işte karın kaslarının belirli olması bekleniyor. Bu spor geçmiş olmayan birisinde mümkün değil. Ama bu demek değildir ki bu yola hiç adım atmayacaksınız. İlk adımı atarsınız, belirli aralıklarla planlı bir şekilde uygulamalarınız yapılır. Siz o bölgenizi aktif bir şekilde çalıştırmaya devam ettiğiniz sürece de o bölgedeki kas lifleriniz artacağı için ve kas hacminiz artacağı için evet zaman içerisinde kas çizgilerinizi de göreceksiniz ama bu 4 seans ya da 6 seansta olmayacak.
Şekillenmesi gerekir. Ama şöyle şey oluyor, hani genel anlamda baktığında başlayanların hepsi bir kere su içmeye başlıyorlar, hani daha dikkatli yemek yemeye başlıyorlar, hayatlarını işte evde bile olsa mekik çekmeye başlayan danışanlarımız, şınav çekmeye <laughs> başlayan danışanlarımız.
O konuda da sıkılık hali geliyor. Evet. Motivasyon artıyor tabii. Bunu ben niye bu kadar açık söylüyorum? Çünkü Emsculpt'un uygulama fiyatları diğer duyduğunuz o piyasadaki 25-30 tane cihazdan çok farklı.
Aynen. Çok farklı.
Neden çok farklı? Emsculpt klinik çalışmaları olan bilimsel verilerin düzenli yapıldığı ve takip edildiği, Ar-Ge'sinde de ciddi bütçelerin ayrıldığı cihaz olarak da ileri bir teknoloji olduğu için uygulamasının da ciddi bir sarf maliyeti var. Diğer bu kası iki kutup arasında çalıştırdığını söylediğimiz cihazlarda olmayan bir sarf maliyeti var. Çünkü ne demiştik? Biz motor sinirleri uyararak çalışıyoruz. Farklı bir teknoloji kullanıyoruz ve tabii ki kullanılan başlıkların da bir ömrü var. Hal böyle olunca uygulama fiyatları da çok daha farklı oluyor ve zaman zaman kafa karışıklığı yaratabiliyor.
Ama ona göre de sonuç alıyorsun.
İşte muhakkak bunların altını çizerek söylememin sebebi şu. Dar bir bütçeyle hiç spor yapmayan birisi Emsculpt'ta karın kası hedefliyorsa 4-6 seansta biz o kişiyi almıyoruz.
Alıyorsun.
Çünkü biz onun istediğini ona 4-6 seansta veremeyiz. Ama ne olduğunu bu şekilde bu objektiflikte anlattığımız zaman ve bunu planladığımız zaman ne kadar sürede nasıl bir sonuca ilerleyebileceğimizi anlattığımız zaman işte kişinin bütçesiyle beklentisi bu noktada örtüşüyor ise o zaman biz Emsculpt'ta misafirimizi seve seve tabii ki kabul ediyoruz.
Aynen.
Bu açıklamayı yapmamın sebebi de vaatlere ve harcadığınız zaman ve ücret dengesine bu gözle bakmanızı sağlamaya çalışıyorum açıkçası. Yoksa biz uygun olabilecek ve sonuç alabilecek herkese detaylı bir şekilde bu prosedürü anlatıp bu analizi yapıp o şekilde uygulamayı kabul ediyoruz.
Yani böyle olduğu zaman da sonuç almadığımız kimse kalmıyor. Yani en azından başarı oranımız çok daha yüksek oluyor.
Evet, biz kesinlikle. Evet.
Ki şu an hani gelen herkes 4 seans ya da 6 seans bitiren herkes devam etmek istiyorlar. Tabii ki bu devam edilebilir bir şey. Hayatınızda bunu idame ettirip devam edebiliyorsunuz. Koruma amaçlı değil. Bu biraz önce bahsettiğim gibi 1'i 3 yaptınız, 3'ü 6 yaptınız, 6, 9 hani böyle katlana katlana gidiyor. Ve diğer bölgelere de uygulanabiliyor olması. İşte sadece karın kasları değil de işte bacak kasları, kol kasları ve farklı bölgelere de uygulanabiliyor olması en büyük avantaj. Yani dünyada baktığımızda şu an Instagram'da Uluslararası basketbol camiasından ünlü basketbolcu NBA yıldızları var, vücut geliştirme şampiyonları var, tenisçiler var, Hollywood yıldızları.
Hollywood yıldızları var, evet.
Yani onlar biraz daha hani sportif anlamda söylüyorum. Tenisçiler var, dövüşle uğraşan, dövüş sporuyla uğraşan kişiler var. Yani aslında profesyonel sporcuların da tercih etmiş olduğu, hatta bizim de normal hayatta tercih etmiş olduğumuz bir uygulama.
Şimdi Hollywood yıldızları derken bir Hollywood yıldızı var, bir sahne yapıyor mesela. O sahneyi yapmak ciddi bir spor altyapısı gerektirir.
Yani. <laughs> Anladım.
Onu kastettim, hemen araya gireyim. Şuna da değinmek istiyorum. Emsculpt uygulamasında bacaklara da uyguluyoruz ama bacakta da oldukça seçiciyiz.
Onun için ayrı bir video çekeriz.
Ayrı bir video bunun için çekelim. Çok soruyorsunuz. Özellikle iç uyluklardaki sarkma ve gevşeklik için oradaki kasların çalışmasında yine Emsculpt kullanılabiliyor ama evet, yani karın ve popodaki kadar efektif olamayabiliyor.
Ama başka bir şey de kombin ediyorum zaten, o yüzden dedim başka bir video için.
Orada seçimlerimizi iyice daraltıyoruz veya farklı kombinasyonlara gidiyoruz.
Aynen.
Bunun için de ayrı bir video sözü verdik, o zaman çekeceğiz.
Tamam. O zaman görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Güzel oldu bence.